Sabah sporuna gazete manşetleriyle devam ediyoruz değerli izleyenler. Stüdyomuzda da her zaman olduğu gibi çok kıymetli bir konuğumuz var. Bugün Mehmet Emin Uluç bizlerle birlikte. Mehmet Emin Uluç, günaydın, hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz efendim, siz nasılsınız?
İyi, sizi gördük, daha iyi olduk.
Bir mukabele efendim, gerçekten sabah sabah hiç karşılaşmamıştık. Hep öğlen programlarında bir araya geliyorduk.
Evet.
İlk defa bir sabah programı yapıyoruz. Bu da benim için çok büyük bir keyif.
Bakalım öğlen <laughs> programları kadar formda olacak mıyız?
Bakalım.
Olacak mıyız derken bu arada sizden bahsediyorum. Ben hep aynıyım.
Ben de hep aynıyım. Buyurun başlayalım isterseniz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Peki değerli...
Round başlıyor.
<laughs> Peki hemen ana sayfalarımızı rica edeceğim ben arkadaşlarımızdan. Bakalım bugünün gündeminde neler var? Gün boyunca neleri konuşacağız? Tabii ki öncelikle transferden bahsedeceğiz. Bütün takımların gündemleri yine çok yoğun. Fotomaç ve Fanatik gazetelerinin ana sayfalarına şöyle bir bakalım. Aslan'dan Jozwiak sürprizini görüyoruz. Marcone Trabzon'a çok yakın. Kartal'a Kenyalı gol makinesi, hepsinin detaylarına bakacağız. Fenerbahçe'den çifte bomba. Fenerbahçe'de hem forvet arayışları hem stoper arayışları devam ediyor. Bununla ilgili de detayları aktaracağız. Fanatik'e baktığımız zaman Sosa Fener için geliyor şeklinde bir başlık görüyoruz ve ana sayfayı açıkçası dolduran bir başlık olduğunu söyleyebiliriz. Wellington'dan 3 yıllık imza şeklinde bir Beşiktaş haberi görüyoruz. Yine Galatasaray ve Trabzonspor'la ilgili detaylar da Fanatik gazetesinde öne çıkıyor diyelim. Hepsini detaylıca konuşacağız. Fenerbahçe ile başlamak istiyorum ben bugün. Şimdi Sarı lacivertlilerin gündeminde ilk olarak Vedat Muriç var. Mehmet Emin Uluç malum gidecek mi kalacak mı diye merak edilen bir isim. Şimdi Fotomaç'ın 3. sayfasını rica edeceğim ben. Hemen Vedat Muriç ile ilgili haberlerimize bir bakalım yakından. Muriç gitti gidiyor başlığını kullanmış gazete. Lazio uzun süredir ısrarcı olduğu Kosovalı Yıldız'ın transferinde Fenerbahçe'yi ikna etti. İtalyan ekibinin bonuslarla birlikte 23 milyon euroyu gözden çıkardığı belirtildi deniyor. Mehmet Emin Uluç, 23 milyon euro Fenerbahçe'nin istediği rakam mıdır? Çünkü malum bir de Çaykur Rizespor'a verilecek bir pay var burada. Ne dersin?
Çaykur Rize'ye verecek pay kardan %15.
Evet.
Yani 3,5'a gelmişti. Atıyorum 23,5'a satıldı. 20 üstünden %15'lik rakam Çaykur'a gidecek.
Hı hı.
Olayın Rize boyutu bu. Muriç gitti gidiyor, evet. Hatta gitti ama detaylar konuşuluyor desek daha doğru olur. Yolda yani bu saatten sonra Muriç'in
Dönme ihtimali yok.
çok anormal bir şey olması lazım.
Hı.
Çok anormal bir şeyden kastım ne olur? Ne bileyim hani daha vakit çok var aslında ama transfer evrakları yetişmedi de elde kaldı gibi bir şey olabilir.
Hı.
Ama böyle bir durumda söz konusu değil.
Dediğim gibi bu saatten sonra tamamen sözleşmenin detayları üzerinden konuşuluyor. Prosedür dediğimiz süreç işliyor. Vedat Muriç yeni sezonda Lazio forması giyecek. Anlaşma iki taraf arasında da sözlü olarak bitmiş durumda.
Tamam.
Artık detaylar yazılıyor, çiziliyor. Ve bu da zaman istiyor. Rakam az değil.
Hı hı.
Taraflar her konuda anlaştılar. Bu arada
Peki doğru hamle miydi bu Mehmet Emin Uluç?
Fenerbahçe açısından kesinlikle doğru hamle.
Fenerbahçe açısından.
Yani şöyle bir şey var. Sayın Koç yönetime geldiği günden beri Fenerbahçe'nin de ekonomik sıkıntıları malum olduğu için kadro yapılanmasında bir kaynak gerekiyor. Bunun da en temel hamlesi oyuncu satışı oluyor. İlk sezon 3 oyuncuyla oluşturulan bir kaynak vardı. Yaklaşık 25 milyonluk işte Fernando, Giuliano, Josef.
Evet.
Geçen sezon ana parayı Elif'ten temin etti Fenerbahçe. Şimdi de daha da kritik bir durum var.
Vedat.
Vedat'ın yanına eklenecek isimler de var. Gustavo muhtemellerden bir tanesi.
Evet, o da birkaç gündür konuşuluyor.
Gustavo çok gitme taraftarı değil. Fenerbahçe gönderme taraftarı değil ama mevcut şartlar, gelen teklif, bunların hepsi durumu farklı bir noktaya taşıyabilir.
Hı hı.
Bu arada Fenerbahçe taraftarının Gustavo kesinlikle satılmasın, Gustavo kesinlikle gitmesin yönünde bir duruş sergilediğini görüyoruz ama bazen daha güzel yarınlar için böyle hamleler yapmak durumunda kalabilirsiniz. Ve Fenerbahçe
Ama hem Gustavo hem Vedat'ın boşluğu acaba nasıl dolar Mehmet Emin Uluç? Çünkü yani geçen sezonki o kötü görüntüde bile Ozan Gustavo ikilisinin iyi görüntü verdiğini gördük. Aynı şekilde Vedat Muriç'in iyi görüntü verdiğini, ayakta kalabildiğini gördük.
Gustavo mevkisindeki tek oyuncu değil. Hiçbir oyuncu vazgeçilmez değil.
Hı hı.
Ederini buluyorsa satarsınız oyuncuyu. Hatta bazen ederini bulmasa da doğru oyuncuyu alabilmek için satma hamlesi yapabilirsiniz.
Hı hı.
Burada esas olan yeri dolacak mı? Yani öyle bir adam bulursunuz ki Gustavo'yu hiç özlemezsiniz. Ve futbolda özlenen futbolculara, isimlere baktığınız zaman genelde şu gelir önünüze. Yeri doldurulamayan, doldurulamadığı için ekstra bir özlem olur.
Doldurulamamıştır. Hı hı.
Tabii ki yaptıkları kıymetlidir vesaire ama özellikle yeri doldurulamıyorsa o futbolcu daha çok aranır. Dolayısıyla Fenerbahçe Gustavo'nun yerine öyle bir hamle yapar ki Gustavo güzel bir anı olarak tarihte yerini alabilir.
Peki bakalım göreceğiz. Şimdi eğer Vedat Muriç giderse tabii ki forvet gündemlerine de biraz bakalım Fenerbahçe'nin. Yine aynı sayfada, Fotomaç'ın 3. sayfasında Biraz alt kısımlara doğru bir Fedor Smolov haberini görüyoruz. Onu da hemen ben aktarmak istiyorum. Yine gündeme geldi bu oyuncu şeklinde bir haber. Fenerbahçe Rus forvet için yine harekete geçti. Şimdi birkaç ismin gündeme geldiğini görüyoruz son birkaç gündür Mehmet Emin. Smolov da onlardan biriydi.
Evet.
Birkaç gündür adını zikretmiyorduk ama Fotomaç gazetesi Smolov'un yeniden gündeme geldiğini söylemiş. 30 yaşındaki bir oyuncudan bahsediyoruz ve 14 maçta 2 gol atmış geçen sezon.
Şöyle söyleyeyim. Smolov ismi son günlerde aslında çok ciddi bir hamle olarak değerlendirilmemeli. Yeni bir girişim yok. Yeni bir gelişme yok.
Hı hı.
Yalnız Fenerbahçe'nin Muriç'in sürecinin artık nihayete erme noktasında olmasından dolayı golcü arayışlarını hızlandırdığını biliyoruz. Smolov'un dışında çok fazla isim var yönetimin önünde. Smolov da bunlardan birisi ama Smolov'la ilgili yeni bir hamle yok. Şimdi önce Smolov'u bir açalım. Smolov Fenerbahçe'nin gündemine ne zaman girdi?
Evet.
Yıllar oldu. Krasnodar Fenerbahçe'yi elerken sadece attığı gol değil, oynadığı oyunun adı. Smolov 10 numara pozisyonda oynayabilen bir golcü.
Hı hı.
Özel bir adamdan bahsediyoruz. Yani oyun kurabiliyor, top dağıtabiliyor ve en az bir golcü kadar son vuruş yeteneğine sahip. Futbol aklı çok yüksek bir isim. Benim Smolov'la ilgili detaylandıramadığım nokta, kafamda detaylandıramadığım nokta neden 30 yaşında ve hala bu yetenekleriyle Rusya'da kapalı kalmış bir oyuncu olduğu yönünde. Belki kendi tercihidir. Belki inişleri çıkışları vardır. İstikrar problemi vardır.
Hı hı.
Bilemiyorum yani, açıklayamıyorum ama benim izlediğim maçlarında gözlemlediğim müthiş bir yetenekten bahsediyoruz. Çok kıymetli bir oyuncu ve zaten bu yönde anlamlandıramıyorum. Neden hala kapalı bir oyuncu diye.
Evet.
Smolov Fenerbahçe'ye gelirse çok fazla şey katar. Bu oyuncu grubunda şu an alınan oyuncular ve eldeki oyuncularla değerlendirme çok ivme kazandıracak bir isimden bahsediyoruz ama bunun dışında Cenk Tosun'dan tutun Cisse'ye kadar çok fazla isim de gündemde.
Hı hı. Evet.
Cisse Beşiktaş'a çok yakın görünüyor. Ama transfer bu. Son dakikada farklı gelişmeler olabilir. Öte yandan Cenk'le ilgili bir gelişim olduğunu biliyoruz. Resmi olmasa da. Sözlü bir temas kuruldu. Olur ya da olmaz, kiralık olarak gündemde ki Cenk daha önce de Fenerbahçe'nin gündemine gelmiş bir isim.
Hı hı.
Çok sayıda aday var. Beni bu süreçte ümitlendiren nokta, Fenerbahçe'nin işte Gustavo konusunda da aynı şeyi söyledim. Golcü konusunda da aynı şeyi söyleyeceğim. Fenerbahçe'de kurulan mevcut yeni diyelim, yeni futbol aklı Fenerbahçe'nin tamamen ihtiyaçları doğrultusunda nokta atışları yapıyor. Yani ilk sezon kurulan kadro Comolli'nin eseriydi. Olmaz olası bir eserdi. Bazen Hatalar olur da hani bir sezona bu kadar hata nasıl sığdırılır düşüncesi uyandırıyor. Geçen sezon yine benzer bir süreç yaşadı Fenerbahçe ama şimdi Emre Belözoğlu'nun yönettiği.
Bu yeni yapılanma sanki biraz meyvelerini vermeye başlamış gibi görünüyor.
Ya şu var bakın, biraz önce özlenen futbolculardan bahsettik ya, Gökhan ve Caner.
Evet.
Şu anda insanlar şu eleştiri getirebilir. Ya Fenerbahçe niye 35 yaşında? 35 yaşında ama hala ligin en kıymetli iki sağ bekinden bir tanesi. Ve oynuyor. Sahadayken eminsin yani Gökhan burada terinin son damlasına kadar mücadele edecek.
Hı hı.
Hiçbir tereddütün yok.
Evet.
Ha, iyi oynar kötü oynar ayrı bir şey ama asla kötü mücadele etmez. Bu garanti var.
Evet.
Öte yandan